Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. PES ve futbol dışında çok farklı bir içerikle karşınızdayım arkadaşlar. Bu zamana kadar hep PES ile alakalı içeriklerle karşınızda olmuştum. Nadir zamanlarda da futbolla alakalı bazı videolar paylaşmıştım. Bu sefer çok farklı bir durumla karşınızdayım. Benim için de bir ilk olacak. Şöyle bir şey, bugün tarihlerden 23 Nisan 2021 ve PES Sevenler Birliği kanalımızın da birinci yıl dönümü. Geçen sene 23 Nisan 2020 tarihinde ilk videomuzu paylaşmıştık ve o zamandan bu zamana kadar da bir yıl gibi bir süre oldu. İlk yılımızı doldurduk. Birinci doğum günümüz diyebiliriz bugün için. Geçen bu bir yıllık süreci değerlendirmek istiyorum ama ona geçmeden önce şunu söylemem gerekiyor. İlk baştan bu zamana kadar her daim bana destek oldunuz. İyi kötü içerikler oldu ama siz her zaman desteklerinizi esirgemediniz. Ben bunun için herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Yani teşekkür kelimesi bile az gelir diyebilirim. Her zaman beğenilerinizde, yorumlarınızda, görüşlerinizde, olumlu olumsuz eleştirilerinizde, fikirlerinizde, önerilerinizde yol göstermeye çalıştınız. Daha iyi içerikler olması için ben bunun için yani yürekten, canı gönülden teşekkür ettiğimi söyleyebilirim. Hani ilk başladığım zamandan bu zamana kadar gelişen süreci de değerlendirmek istiyorum. Hani nasıl başladık bu işe, nasıl oldu böyle diye. Öncelikle şunu söylemem gerekirse hayatım boyunca futbol oyunlarını oynamayı çok sevdim. İlk oynadığım futbol oyunu yani profesyonel anlamda eskiden Atari zaman bizim küçüklüğümüzde Atari'ler vardı. Hani iki boyutlu oyunlardı. Onları saymazsak şöyle profesyonel anlamda Fransa 98'de başlamıştım. Galiba Konami'nin yaptığı bir oyun olabilir o da. 2000-2001 yıllarıydı. Yani bayağı bir eskiye gidiyor. İlk oynadığım PlayStation 1 oyunuydu. Sonrasında Winning Eleven 2002 çıkmıştı. O oyunu çok fazla oynadım PlayStation 1'de. O zamanlardan beri futbol oyunlarını oynamaya hep devam ettirdim. Ara ara tabii ki durduğumuz zamanlar oldu. Oynamadığımız zamanlar oldu. Ama bizim için ayrı bir tutkuydu futbol oyunu. Çünkü futbolu çok seviyoruz. Futbol maçı izlemeyi çok seviyorum. Onu da bir bakıma yaşama şansı oluyor futbol oyunlarında. Hani ayrı bir heyecandı benim için. O anlamda da futbol oyunlarını hiç bırakmadım. Hani hep oynamaya devam ettim diyeyim daha doğrusu. Bıraktığımız zamanlar oldu ama yine de hep devam etmiştim. Sonrasında ise mobile başladım. Mobilde de oynamaya ağırlık verdim. Ve YouTube kanalını nasıl açtım derseniz 23 Nisan 2020 tarihinde yine ilk videom bilgi verme videosuydu. Genellikle ben bilgi vermeyi, bilgi veren içerikleri çok seviyorum. Hani bilgiyi çok önemsiyorum ve ilk paylaştığım videoda da yine Konami bir etkinlik getirmişti. Ben onu paylaşmışım. Unutmuştum. Hani ilk paylaştığım videoyu da unutmuştum. Sonrasında geri döndüm. Ben ne paylaşmıştım diye acaba. Hani aylar sonra bir baktım yine orada bir 23 Nisan etkinliği vardı. Bir kampanyası vardı. Bir etkinliği, onu paylaşmıştım. Çok amatörceydi. Amatörce başladım. Yine amatörce devam ediyorum ama. Hani o ruhu, o heyecanı kaybetmek de istemiyorum. Çünkü o apayrı bir şey. O heyecan kaybolsun da istemiyorum. Yine amatör bir şekilde devam ediyoruz yolumuza. Tabii ki ilk paylaştığım videoda şöyleydi. Sadece ekran kaydı almıştım. Arkasına bir müzik ekleyip yayınlamıştım. Sonrasında Kendim seslendirmeye başlamıştım bazı gelişmeleri. Geleceklerle alakalı bilgiler vermeye çalışıyordum. Futbolla alakalı ya da oyunla alakalı işte bilgileri paylaşıyordum. Böyle basit tarzda, amatör tarzda ilerliyorduk. Sonra kanalımızın abone sayısı artmaya başlayınca gelen yorumlarda hep arkadaşlarımız önerilerde bulunuyordu. Şöyle yapabilirsin, böyle yapabilirsin, kendini gösterebilirsin diye. Sonra ben ilk facecam'li kendimi göstererek videolara başladım. Benim için de bir ilkti. İlk defa öyle bir tecrübe edinmiştim. Kendimi göstererek videolar çekmeye başladığımda o zaman izleyen arkadaşlar bilirler. Evin salonunda çekiyordum. Arkama hani şöyle güzel bir manzara almak istiyordum. Evin hani güzel bir çiçeğimiz vardı köşede, büyük bir çiçek. Ben de onun önüne oturuyordum. Oradan çekiyordum. Fakat şöyle bir durum var. Salonda video çekince de sıkıntı oluyor. Yani oturma odası, televizyon var. Evdekiler televizyon izleyemiyor. Benim videomun bitmesini bekliyorlar. Yani o anlamda çok sıkıntı yaşıyordum salonda video çekerken. Ben de bir an önce hemen böyle çekmeye çalışıyorum. Bir ses olsa dikkatim de dağılıyordu. Sonrasında odaya geçtim. Masa başına aynen bu şekilde hani bu pozisyona geçtim diyebilirim. Arkamıza aldık duvarı. Masanın üzerinde yemek masası sandalyesinin üzerine oturup videoları çekmeye devam ettim. Ve o zamandan beri de bu şekilde devam ediyorum. Yani bizim YouTube serüveni aslında böyle gelişti diyebilirim. Ha, abone sayılarına gelecek olursak da çok hızlı bir sayımız büyüdü. Bir anda büyüdü. Ben yola çıkarken de doğruyu söylemek gerekirse hani hayal bile etmedim. Hayallerimin ötesinde çok büyük bir aile olduk. Hani PES seven böyle bir topluluk olup heyecanımızı, duygumuzu paylaşacağımız yani böyle bir topluluk olma hayaliyle yola çıkmıştım. Aslında video YouTube'a başlamamın amaçlarından biri de şuydu. Oyunda diyelim bir etkinlik, bir mesaj geliyor. Şimdi ben merak ediyordum. Bu nedir, ne değildir? YouTube'a hemen geçiyordum, aratıyordum. Hani böyle bir şey geldi, bu nedir diye. Orada PES kanallarına bakıyordum. Genellikle tabii bilgi veren kanal çok nadir olduğu için bulmak zor oluyordu. Bu sefer ben farklı yollarla araştırıyordum. Bu nedir, ne değildir diye. Sonra dedim ki ya benim gibi böyle merak edenler çok olabilir. Ben de hani bunun videosunu çekeyim, öğrendiğimi paylaşayım diye. O niyetle, o istekle girdik. Ve o zamandan beri de devam ediyoruz. Bırakmayı düşündüğüm zamanlar da olmuştu. Yaz aylarında birçok arkadaşımız da bilir. Çünkü hani çok farklı bir mecra bu YouTube alanı. Çünkü çok hakaret, küfür falan da geliyordu. Ben hayatımda alışmamışım böyle bir şeye. Hani tanımadığım insan bana küfür ediyor. Yaptığımda hiçbir şey yok yani. Normal bir içerik çekiyorum ama küfür ediyorlar. Ben hiç bırakmayı falan düşündüğüm zamanlar oldu. Birçok arkadaşımız destek vermişti o zamanlar. Yolumuza da devam ettik yine. İyi ki de devam etmişiz. Yani şu an öyle diyorum. Pes etmemek en doğru tercih olmuş o zaman. O da hayatta bir ders oldu diyebilirim bana. E, Her zaman nasıl içerikler çektim? Genellikle bilgi veren içerikler çekmeye çalıştım. Neyi merak ediyorsam onları paylaşmaya çalıştım. Çünkü hani ben merak ediyorum bu nedir, ne değildir, neler gelecek. En çok merak ettiğim şeyler de hep o olmuştu oyunda. Haftaya neler gelecek? Haftaya hangi box draw gelecek? Çünkü eskiden box draw'lar çok değerliydi. O siyah toplar, altın toplar önemliydi. Kulüp selection'lar, haftanın oyuncuları neler gelecek? Hep bunları araştırmayı çok seviyordum. O heyecanımı da paylaşmak anlamında açtım. Sonra da istedim ki ya PES üzerine böyle güzel bir tartışma ortamı, bilgi alışverişi, heyecanımızı, üzüntümüzü paylaşacağımız bir ortam olsun, bir topluluk olsun. Çünkü ben PES üzerine biriyle konuştuğum zaman saatlerce konuşabiliyorum. Çünkü karşı taraf da PES oynayan biri, ben de PES oynayan biriyim. Oyun üzerine bir muhabbete girdiğimizde uzun uzun konuşuyoruz. Hele şimdi mağazadan gir, kulüp selection'dan gir, ikonlar, efsaneler derken bazen saate bakıyorum, o kadar zaman geçmiş ki hiç anlayamıyorsunuz. Futbol da böyle. Yani futbol üzerine de konuştuğumuz zaman saatlerce konuşabiliriz. Veyahut da futbol programlarını saatlerce dinlemeyi seviyorum. Aslında aynı şeyleri anlatıyorlar ama ben yine keyifle dinliyorum. Hani ayrı bir tutku bizler için. Ayrı bir ne diyeyim, hobi diyelim ya da mutluluk diyelim, başka bir şeyler diyelim ama oyun da benim için öyle diyebilirim. Ben de bu heyecanımı, mutluluğumu, yeri geldiğinde üzüntümü hani paylaşabilmek ve benim gibi herkesin yorumlarla, görüşlerle duygusunu, üzüntüsünü, heyecanını, bilgisini paylaşabileceği, sorularını sorabileceği bir alan olmasını istemiştim. O anlamda da gerçekten çok güzel bir aile olduk diyebilirim. Yani şu an itibariyle baktığımız zaman yorumlara da baktığımız zaman çok seviyeli, çok iyi bir kanal olduk. Yani sayımız çok fazla arttı. PES Sevenler Birliği ailesi olarak çok büyük bir sayıya ulaştık. Yani ben böyle bir şey hiç hayal etmemiştim bile diyebilirim arkadaşlar. Çok güzel yorumlar gelmekte, sorular, görüşler olmakta. Ben bildiğimi cevaplıyorum. Bazen başka arkadaşlarımız biliyor, onlar cevaplıyor. Duygularımızı, görüşlerimizi paylaşıyoruz. Bu anlamda çok hoş bir ortam olduğumuzu söyleyebilirim. Gelişen süreci de böyle hızlı bir şekilde bazen atlayarak bazen işte karışık bir şekilde anlatmaya çalıştım sizlere. İnşallah bundan sonra da bu şekilde devam eder. Yine daha güzel içeriklerle, daha güzel sohbet muhabbetlerle yolumuza devam ederiz arkadaşlar. Benimle alakalı bazen yorumlarda da tabii sorular geliyordu. Ben yorumlarda genellikle cevap vermeye çalışıyordum. Hani oda vlogu falan çekmemi arkadaşlar çok istiyordu ama ben çok küçük bir alanda videolarımı çekiyordum. Sadece bir masam vardır. Bu masanın üzerinde, sandalyemin üzerinde videoları çekiyorum. Hani öyle çok bir oda vlogu falan bende olacak bir hani içerik yok. Hani diyebilirim hani odada bir şey yok. Sadece masa, sandalye, bilgisayar ve karşımda sadece bir telefon. O anlamda hiç oda vlogu gibi tarzlar bir şeyler çekmemiştim. Hep PES üzerine içerikler üretmeye çalıştım. Son olarak sizlere her daim destekleriniz için tekrardan teşekkür ederek veda ediyorum. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.